Ay. Oh, canoşkilerim geldi. Eylem selam dedi. Şengül size selam verdi. Selam Şengül'üm. Hoş geldiniz kurbanelerim. Yukarıda vallahi okuyamıyorum. Yabancı abla dedi. Selam dedi. Selam. Yabancı adını okuyamadım. Yabancı diyeyim sana. Evet. Nilgün'üm, Eylem. Bu yeni kanal mı eski kanal mı? Uuu, Gülşen olduğuna göre bu yeni kanal. Değil mi? Canoşkilerim olsun. Yeni kanal değil mi Gülşen? Ay Nebahat. Size selam verdi. Selam. Gülşen selam verdi. Selam Nilgün. Yeni kanal mı Canoşkiler? Evet. Gülşen Gece Nilgün. Evet dedi. Yayını durduruyoruz Canoşkilerim. Yayını durduralım. Çünkü parayı açık yaptım. Yapmamam lazımdı. Yayını durduruyorum. Eski kanala gidiyoruz. Bekleyin.